Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Evde bakım maaşı bayramdan önce verilecek mi? Mayıs ayı engelli maaşları bayramdan önce yatacak mı? Son açıklamalar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Engelli maaşları bayramdan önce ödenecek mi? Evde bakım maaşı bayram öncesi yatacak mı? Ramazan bayramına az bir süre kala bakıma ihtiyacı olan engelliler ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla verilen evde bakım yardımı için yapılan aramalar arttı. İşte detaylar. Evde bakım maaşı bayramdan önce verilecek mi? Engelli maaşı ne zaman yatacak? Sorusuna yoğun bir şekilde yanıt aranıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı takibinde bakıma ihtiyacı olan engelli bireylerin ailelerinin yanında desteklenmeleri için verilen evde bakım maaşının bayramdan öncesi verilip verilmeyeceği sorgulanıyor. Evde bakım maaşı bayramdan önce verilecek mi? Evde bakım maaşının bayramdan önce verilip verilmeyeceği henüz netlik kazanmadı. Evde bakım yardımı ne kadar? 2022 yılı Ocak-Temmuz dönemi için evde bakım yardımı 2354 TL olarak ödenecek, 6 aylık enflasyon verisine göre bu tutar Temmuz ayında artacak. Evde bakım maaşı sorgulama. Evde bakım aylığı ödemelerinin hesabınıza yatıp yatmadığını e-Devlet üzerinden sorgulayabilirsiniz. TC kimlik numaranız ile e-Devlet şifrenizi kullanarak giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama yazın ve tıklayın. Açılan sayfada maaş ödemesi ile ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sekmesinin altında bulunur. Engelli aylığı bayramdan önce verilecek mi? 65 yaş maaşı ve engelli maaşı Ramazan Bayramı öncesi Cuma günü hesaplarına yatırılacak. Sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı 1084 TL, %40 ila 69 arası engelli aylığı ve engelli yakın aylığı 865 TL, %70 ve üzeri engelli aylığı 1298 TL, evde bakım yardımı 2354 TL, sosyal ekonomik destek SED ödemeleri de 1649 TL'ye yükseldi. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.